Bir sonbahar akşamında yalpalıyor adımlarım, gökyüzünü sis kaplıyor, örtüyor tüm yağmurları. Tanecikler süzülürken okşuyor bu yanaklarımı. Ve neydi mutluluk ki bilmem kapıma uğramadı. Kimi suçlamalı sence, biraz düşün otur. Kimde hata var zaten bilinmez kimde sorun. Ve sorsam bana zaten ölümden de korkmuyorum. Doğru yolu bulmadım hiç, ne istersem olmuyordu. Yanaklarıma sarıl çünkü gözlerimden düşeceksin. Sen bir ölüm görmedin lakin bir ömür süreceksin. Bir hayalin yok, sürekli geçmişine döneceksin. Pişman olup güleceksin fakat kolay gülemezsin. Hatıralar canlanırken intihar edip ölemezsin. Ve saf bir insansın, her şeyden bir habersin. Kahve gözlü kadın, sapsarı saçlarım var. Kendime söz verdim, koklamadan gidemezdim. Bir tarafım kırgın sana, bir tarafım yenik. Madem hüzün derin gırtlağında, kapat kepengi bozuk dertli başımdasın ve koşturursun sürekli, sanki bilmiyorsun adeta sen hiç yorulmak nedir. Sana bu son olsun dedim, sonra yırttım resimleri. İnan değişmedim zaten, hala aynı serseriyim. Ben hala aynı yerdeyim ve hala aynı sefil Victoria. Hala ilk günkü gibi alır gözümü zerafetin. Şimdi yokluğunla baş başayım, silinmiyor her ne varsa, unutmak çok basitti ya. Sen düşünce birden akla yüreğin bir mapushane, ellerimde prangalar sıkıştırıp bırakmıyor sorunlarım her taraftan. Ve geçtik aynı anda aşk denilen kirli yolu. Gözlerimde ilk hallerin ne günlere geldi konu. Yapacak bir şeyim mi var, bağlı kaldı elim kolum. Hayat da böyle işte, sen istersin elin olur. Sana karşı her ne varsa değişmedi halen. Hala bir tarafım yenik sana, biliyorsun zaten neden bitmiyor üç bin yüz on kilometreye rağmen. Çünkü gözlerimde değil ki yüreğimde var matem. Öyle unutulmaz bir kişisin hayatımda elzem, inan gökyüzünde yıldızımsın, balkonumda perdem benim sana olan tüm hislerim Tanrı kadar gerçek Victoria. Sen gel yeter ki bu acılar da bitecek.